Imtiyaz etmeden, kaç hemen sabrım, zorlama, saldır, düşmana imtiyaz etmeden Karşı gözüne yumruk yemeden Sabrı mı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazları saldı Düşmana imtiyaz etmeden Karşı gözüne yumruk yemeden Sabrı mı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazları Keşfet bu ortamı karakterime uymadı Daha yeni düştüm yollarım hazır kalsın Hesabım henüz bitmeden çevirir etrafımı Birkaç atırsızı nerede? Sakala, i̇lk duruşum sessiz gözükse de kalbim heyecanlar. Ayırdı. Gözüm kararın alt yükseldiğinde Canını acıtır üç hızlı Bak kim kime nedir koçum derdin hadi dönün Dönü. Yalnız kalırsın hem de tek başına Dökersin içindekini beyaz sayfalara Yarada kalır masallar Rüyadan azalıp yeni bir güne başlarsın Uyanır Düşmana Bu zorlama, Pişt, saldır Düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrımı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım araz saldır Düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrımı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım araz Ali çok sakinim Yaramı deştiğinde inan katilim İtiraz etmeme vermediler izin Kurtulduğumda alırım ifadesini hepsini ihanet, geç gelir acıtır içini Gözümden düşen bir anda parçalanır içi Okumak tek mecale olsa geçmez Sinirin mektubu kalsın ben böyle iyiyim Burada ilk kural kendini koruma Her adımda düşmana inat yaşamak Kayıplara rağmen en el elinde kitap başını yastığa koyma Antrenmana devam patronuna selam İcaz yok ağızlarda hep kelam Çıkarım bu yaşı kötü bakışlar ardından Gün boyu başarlar hep arkamda Saldır düşmana imtiyaz etmeden karşıma gözüne yumruk demeden Sabrı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali Saldır düşmana imtiyaz etmeden karşıma gözüne yumruk yemeden Sabrı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali we oh. düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk Sabrımı Sabrı zorlama sinirim geçmedi kardiyan gardiyan adım Arazali Saldı düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk Sabrımı Sabrı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım Arazali bu ortamı karakterime uymadı Daha yeni düştüm yollarım azı kalsın Hesabım henüz bitmeden çevirir etrafımı Birkaç tırsızı. Nerede olursa olsun taşırım ruhumu Yetirmedim nefesimi hiç sızı Tarzı Uzatıp sakalı ilk duruşum sessiz gözükse de kalbim heyecanlar gözüm kararın Adrenalin yükseldiğinde canını acıtır Üç Bu kosta kim kime nedir koçum derdin hadi dön içene. Yalnız kalırsın hem de tek başına Dökersin içindekini beyaz sayfalara Yarada kalır masallar rüyadan azalıp Yeni bir güne başlarsın uyanır Saldır düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrı bu zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazları Saldır düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrı bu zorlama sinirim geçmedi, şu kartı yanadım arazali çok sakinim Yaramı deştiğinde inan katilim İtiraz etmeme vermediler izin kurtulduğumda alırım ifadesini hepsini ihanet geç gelir acıtır içini gözümden düşer bir anda parçalanır içim Okumak tek mecale olsa geçmez sinirim mektubu kalsın ben böyle iyiyim Burada ilk kural kendini koruma her adımda düşmana inat yaşama Bütün olumsuzluklara rağmen en güzeli elinde kitap başını yastığa koyma Antrenmana deva patronuna selam icap yok ağızlarda hep kelam çıkarım Güneşe kötü bakışlar ardından Gün boyu koşanlar hep arkamdan Saldır Düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrımı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali Saldır Düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrımı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali Thank you. etmeden Kaç hemen gözüne yumruk Yemeden Sabrı mı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali Saldır Düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk Yemeden Sabrı mı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali Keşfet Bu ortamı karakteri daha yeni düştüm yollarım hazır kalsın Hesabı henüz bitmeden çevirir etrafımı birkaç atırsızı Nerede olursa olsun taşırım ruhumu yitirmedim nefesim hiç sızı Tarzı uzatıp sakalı ilk duruşum sessiz gözükse de kalbim heyecanlar Gözüm kararın adrenalin yükseldiğinde canını acıtır güç hızlı Bu kalsa kim kime nedir koçum derdin hadi dön Yalnız kalırsın hem de tek başına dökersin içindekini beyaz sayfalara Yarada kalır masallar rüyadan alıp yeni bir güne başlarsın uyanır Saldır düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrı bu zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım Aras Ali. Saldır düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrı bu zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım arazali çok sakinim Yaramı deştiğinde inan katilim İtiraz etmeme vermediler izin kurtulduğumda alırım ifadesinin hepsini İhanet geç gelir acıtır içini gözümden düşen bir anda parçalanır için Okumak tek mecale olsa geçmez sinirim mektubum kalsın ben böyle Ek kural kendini koruma. Her adımda düşmana inat yaşamak Bütün olumsuzluklara rağmen en güzeli Elinde kitap başını yastığa Koyma Antrenmana devam patronuna selam İcam yok ağızlarda hep kelam çıkarın bu kötü bakışlar ardından Gün boyu paşanlar hep arkamda Saldır. Saldır düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Saldır zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adıma razı Saldır. Saldır düşmana imtiyaz etmeden Kaç hemen gözüne yumruk yemeden Sabrı mı zorlama sinirim geçmedi Pişt gardiyan adım nokta da bekson ben bunu bilemem aynı ton gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı...